Sabaa o açılış zamanı, bekim eni türküleri açmaa, bekim eni adları. Hem dä maasuz bu işi dä yapacez bu sabaa vakıdında. Bizdä studiyamızda musaafirimiz, Gagauziyanın genç olanı, angısı kendi yaradıcılıınnan inandırêr, ani gagauz dili o zamandaş, ani gagauz dili genç kana gençliindä var nicä patriotikalı uurda da ötsün. Musaafirimiz Dezginca küüyündän, ama üürener Nikolay Tretyakov adına liţeyindä 12-nci klasta, yazêr tekstleri hem dä kuvetli, güçlü çıkêr sţenaya. Bir taraftan aldıynan, bu çocuk kendisi yazêr kendi avtorluk tekstlerini, kompozitorların yardımınnan çıkarêr kendi türkülerini. Geçän yılın sonunda Eni türkü yarışmasının paylanı oldu. Bizimnän birliktä bu sabaa vakıdında Evgeniy Kalçu, tanışınız. Genç türkücü, kendi türkülerini gagauz dilindä yazan. Sabaa hayır olsun, Evgeniy.
Sabaa hayır olsun.
Hoş geldiniz bizä. Haveziniz sabaa vakıdında, kış sabaında nesoy?
Çok ii. Bölä bir gözäl hava dışarıda, güneş. İi.
Siz 12-nci klastaysınız. Ne taa zor, ekzamennara mı hazırlanmaa, osa da tekstleri türkülerä mi yazmaa?
Söleyecäm, may bir türlü. Ama hep kadar bana geler taa çok ekzamennara hazırlanmaa, çünkü orada var çok dillär, var angliyskiy dildä, rumın dilindä, rus dilindä, ama türkülär bän yazdım sade gagauz dilindä, angısını bän bilerim islää.
Öncä çıkardıydınız taa iki türkünüzü, biri sevda temasınaydı, biri dä patriotika temasınaydı. Şindi üçüncü türkü, eni türküylän, angısınnan çıktınız türkü yarışmasına. Onun ne soyadı?
Eni türkünün adı "Evä döndüm".
O da patriotika temasına.
Da.
"Evä döndüm", bana kalsa, bölä lafları var nicä teksti yazsın o kişi, angısı bulundu aşırıda da sade döndüynän geeri evä, duyêr te bu özlemäk, darsımak kendi duuma erin paalılıının dadını. Dooru mu, osa diil mi dooru?
Bir taraftan dooru, ama bän onu yazdım evdäykän. Bän onu yazmadım, açan aşırıda bir anda gittim dä döndüm geeri evä. Bän onu yazdım, açan evdä oturardım.
Çok zamana, demäk ki, evdän taa ayırlanmadınız.
Da.
Neredän bölä fikir geldi?
Bir artistin, Elvin Grey adı, onun var bir türküsü «Возвращайся домой». Bän çok sevdim o türküyü, ölä bir, o tema pek gözäl açıldı o türküdä. Da bän dä istedim yazmaa hep o temaya bir türküyü da, söleyecäm dooru, bän dä benimcä açıldı, benim türkümdä dä tema «Evä döndüm».
Ondan, demäk, duygulandınız, ölä mi?
Da.
Bir вдохновение, ilham ondan kablettiniz. Sizincesinä nicä oldu? Notayı brakalım ozaman.
Evet.
Ölä mi? Aha. Büünkü gündä çoyu gençlär, angıları ilk adımnarını yapêrlar türkücülük uurunda, oyunculuk uurunda, onnar taa çok seçerlär kendi ana dilini, gagauz dilini, gagauz millet oyunnarını. Siz gagauz dilini kendi türkülerinizdän neydän andırêrsınız?
Ondan, ani bän yaşêêrım Gagauziyada, da bän lääzım bileyim o dili. Hem isteerim andırmaa o dili, çünkü o dil, bän bilerim, ani kaybeler bu dünnedä, pek az insan biler gagauz dilini. Da bän isteerim o dili andırmaa taa çok insana. Ani bilsin, ani var gagauz dili bütün dünnä.
Siz kendi türkülerinizdä tekstleri kendiniz yazêrsınız. Büünkü gündä nicä sayêrsınız, tekstleri sevda için taa ilin yazmaa, osa da yaşamak için, osa da onun için, ne büünkü gündä insanı dalgalandırêr bizdä, bizim topraamızda yaşarkan?
Bana taa kolay oldu yazmaa türküyü yaşamak için. Çünkü bän bilerim gagauzların istoriyasını biraz. Bän var nicä alayım evelki vakıtlardan da bişey, var nicä karıştırayım onu şindiki zamannan da. Da bu iş bana taa kolay yazmaa patriotik türküleri Gagauziya için.
Türkü, angısınnan çıktınız Eni türkü sţenasına, onun ne soy maanası, ne soy önemlii sizä deyni var? Neçin bu türküyü seçtiniz?
Bän isteerim bu türküylän göstermää, ani var pek çok insan, angılar gittilär Gagauziyadan, yaşêêrlar türlü devletlerdä, Rusiyada da, Braziliyada da, erindä. Da bu türküylän bän isteerim tölä çaarmaa onnarı evä, gelsinnär, görsünnär, nesoy diişti bizim Gagauziya bu kadar çok yılda, açan onnar başka devletlerdä yaşardılar. Çaarmaa onnarı dursunnar anan, boban yanında, buluşsunnar, çünkü olacek ölä vakıt, açan olmayacek ana-boba, ama lääzım buluşmaa onnarlan. Taa çok vakıt geçirmää onnarlan bir erdä.
En pek ne korkuludu? Çıkmaa sţenaya mı, osa da korkardınız jürinin notalamasından?
Çıkmaa sţenaya. Çünkü bän ilkindä çıktım, bän bilmärdim. İlk kerä pay aldım o konkursta. Da düştüm ilk tä spisokta. Sţenaya ilk çıktım. Da dalgalanan pek sţenaya çıkacek ana.
Halizdän siz açtınız bu yarışmayı.
Da.
Genç türkücülerin bu sţenada birisiniz. Onun için missiya büük düştü. Acaba nedän sizi ilk koydular? İlk bildirdiniz kendinizi, ani isteersiniz pay almaa yarışmakta?
Oldu ölä bir moment, bän lääzımdı ortalıkta bir anda pay alayım. Ama çıktı bir situaţiya, da bir kızçaaz, bence demää, korktu mu, bir şey oldu da çıkamadı ilkin. Da bana zvonit ettilär bir-iki gün geeri, da dedilär, sordular, var mı nicä bän çıkayım ilk. Bän kayıl oldum.
Bu alem bir hodulluk lääzım içinizdä olsun, çünkü yıl kaçma, gençkana, seftä çıkarkana bölä sţenaya, bölä yarışmaya, açan önündä salon dolu insannan, jüri durêr, angıları notalayaceklar. Hem dä bölä türkücülerin arasında, angıları artık bildirdilär kendilerini Gagauziyada, taa opıtlar var, taa yaşlı da insannar.
Da.
Alem taa çok korku vardı içinizdä.
Açan bän kayıl oldum çıkmaa, o zaman yoktu korkum. Ama açan yaklaştı o gün, da kaldıydı bir 10-15 minut konkurs çeketsin, o zaman peydalandı bir korkum. Bän annadım, ani var çok insannar, angılar bendän dä taa islää. Çünkü onnar, nicä istediniz taa ileri, andırdılar kendini Gagauziyada. Da te buna taa çok korktum, ama jüri notalarından bän korkmadım, çünkü bän gitmedim oraya bir er kazanmaa, bir şey. Bän gittim andırmaa kendimi, pay almaa bu konkursta, çünkü bän çok severim bir anda konkurslarda pay almaa.
Başladınız kendinizi tanıtmaa. Bu da gözäl bir şey, ama var umudum, ani kimsey sizi dä tutturdu, beki moral tarafından, yakın insannarınız, dostlarınız, bir kimsey var mı sizinnän?
Var, aylem pek, pek ii dayak bana oldu, dostlarım da pek ii dayak oldular. Var, geldilär aylem dä, dostlarım da, hepsi geldilär orayı, kultura evinä. Da söleyecäm, bir büük поддержка oldular bana.
Ne ozaman yayınımıza vereriz türküyü. Taa bir sıra sizi tanıdalım, taa bir sıra sesleyelim. Acaba ne soy türkü oldu? Evä Evä döndüm.
döndüm.
Evä döndüm bän. Evä döndüm bän. Etişerim bän evä. Zorluklar kalêr gerdä. Topraam çoktan beni bekleer. Evim iiliklän kableder. Etişerim bän evä. Zorluklar kalêr gerdä. Topraam çoktan beni bekleer. Evim iiliklän kableder. Evä döndüm bän Bucama. Üzüm güler herbir günä. Ana topraam çok bekledi. Geri evä beni çaardı. Evä döndüm bän Bucama. Üzüm güler herbir günä. Ana topraam çok bekledi, geri evä beni çaardı. Evä döndüm bän. Evä döndüm bän. Kuşlar çalêr, lüzgär oynêêr, topraam sevgiylän karşılêêr. Er taa paalı bu dünnedä, evdän kaarä yok bir erdä. Kuşlar çalêr, lüzgär oynêêr, topraam sevgiylän karşılêêr. Er taa paalı bu dünnedä, evdän kaarä yok bir erdä. Evä döndüm bän Bucama, üzüm güler herbir günä. Ana topraam çok bekledi, geri evä beni çaardı. Evä döndüm bän Bucama, üzüm güler herbir günä. Ana topraam çok bekledi, geri evä beni çaardı. Unutma evini, dostum, orada kaldı senin küçüklüün. Anan, boban evdä bekleer. Bucan açık, üreklän karşılêêr. Evä döndüm bän Bucama, üzüm güler herbir günä. Ana topraam çok bekledi, geri evä beni çaardı. Evä döndüm bän Bucama, üzüm güler herbir günä. Ana topraam çok bekledi, geri evä beni çaardı.
Evgeniy, sţenada millet süretindäysiniz. Süretinizi kim kurdu?
Kendim düşündüm bu ideyayı, çünkü bän çok severim, çok gözäl bu millet rubaları bizim gagauzlarda, moldovannarda da. Bundan bän kendim istedim onu giinmää. Çünkü bän ondan taa kolay, bän taa ii kendimi duyêrım.
Öncä sölediniz, ani sizi yakın insannarınız, dostlarınız tutturdular bu yarışmakta, yanınızdaydılar. Bişey vardı mı ölä momentlär, ne kaldı fikirinizdä? Bekim nesä gözäl laflar söledilär, çetin duyasınız kendinizi, tarayasınız.
Da, kaldı. Benim dostlarım geldilär. Bän, onnar söledilär, geleceklär. Da bän açan çıktım sţenaya, baktım zala, da gördüm, onnar oturêrlar da yaptılar plakatları. Benim adımnan, «Женя лучше», «Женя вперёд», ещё что-то, что-то.
Da bän açan gördüm plakatları, bana srazu taa ii oldu. Bän taa kolay çekettim çalmaa bu sţenada, çünkü bän gördüm, ani bendä var dayak.
Bölä arka, bölä tutturmak varkana, taa çetin duyêrsın kendini sţenada.
Da.
Bunnar halis dostlar, çünkü, nicä söleersiniz, seftä çıktınız bu takım yarışmaya, taa ilk taa açtınız, buraya lääzım birazcık kuvet. Halis dostlarınız yanınızda bulunêr.
Da.
Birkaç yıldan sora, acaba kim isteersiniz kendinizi görmää, ne soy zanaatta, hem dä türkücülüü ilerledeceniz mi? Çünkü bu yıl başarêrsınız 12-nci klası, ayırılanêrsınız kendi okulunuzdan, ölä mi?
Da, türkücülüü bän ilerledecäm ileri dooru, bän istämeerim ondan atılmaa. Hem dä ilkin bän isteerim üürenmää muzıka zanaatını, da başarmaa, bitirmää onu. Ötää dooru olarsa da kuvedim, gidecäm başka zanaatta bişey kabledecäm. Taa düşünmedim angısını, ama en ilk bendä durêr muzıka zanaatı, çünkü bän isteerim bununnan baalamaa yaşamamı, bän beenerim, nicä bendä olêr.
Türkü «Evä döndüm». Onu, muzıkayı kim yarattı, aranjirovkayı?
Födor Gaydarcı, Çadır kasabasından.
Baalantıyı tutêrsınız, birliktä işleersiniz?
Da.
Annaşmak var mı?
Da, biz onunnan pek ii annaşêrız. Uje ikinci yıl.
Önemli, ne kadar önemli artista ki muzıkayı kuran profesionallan, adamnan duysun onu da o muzıkayı yaratsın, ani türkücü sţenaya çıktıynan bu türküyü gerçektän gözäl çalsın.
Bana deyni bu önemli, çünkü var kompozitorlar, angıları duymêêrlar lafları, angısını yazdı kendi avtor. Da türkü var ölä muzıkalar, angılarına türkü uymêêr laflara. Ama Födor Gaydarcı, o duyêr, ne bän isteerim göstermää bu laflarlan. Sanki bän ona ölä çalêrım da, nesoy bän isteerim olsun benim türküm, bän ona annadêrım, ne için o, da o yapêr islää aranjirovkaları, gözäl.
Kuruldu taa bir duet, ölä mi? Yaradıcılık uurunda. Var mı bir düş gütmeniz, deyecez, sţenaya nesoy çıkmaa, nesoy festivalä, deyecez, bekim duetlän bir kimseylän çalmaa?
Bän çok isteerim düşmää Turţiyaya. Çünkü orada, bence, sölemää, yaşêêr bizim kardaşlarımız, türklär. Da isteerim orada da andırmaa gagauz dilini da çıkmaa o Turţiyanın bir büük sţenasına.
Hepsi ileridä. Buna deyni ne lääzım sizincesinä?
Var pek çok uzun yollar, angılarını lääzım geçmää. Pek çok köstek, zorluklar var. Ama bän sanêrım, bän geçecäm onnarı.
Siz kendinizdä ne acaba var nicä sölärsiniz o gençlerä, bekim angıları denerlär yazmaa kendi peetlerini, bekim nezamansa onnar da düş güderlär, ani onnarın peetlerinä muzıka konulacek da, bekim bir kimsey çalacek, bekim dä kendileri. A sizin yolunuzdan gideräk gençlerä.
Durgunmasınnar. Çünkü var, benim dä yaşımda peydalandı ölä insannar, ani dedilär, sendä olmêêr, brak onu, ne için sana o. Ama bakmasınnar, ne söleer başkası, raz o bendä, yazsın ileri dooru da gitsin. Hep kadar insan beenärsä, taa çok beenärsä, onda olacek bir şey da o kalkınacek, bence sölemää, bu dünnedä.
Evgeniy, saa olasınız, ani bölä açık hepsicini annadêrsınız, temiz üreeniz, sevginiz için kendi ana dilinizä hem dä onun için gösterersiniz, ani gagauz türküsü o gençlik, o zamandaş, o neylän biz yaşêêrız büünkü gündä, hem dä bölä temalar kaldırakan, mutlaka bizim gençlär kaldırakan, angıları taa okullarda bulunêrlar, bu sizä respekt.
Çok saa olun.
Sizä dileriz, ne kadar taa kuvetli olasınız, hem dä ne kadar taa büük palma düümesi olsun sţenalarda.
Çok saa olun.
Oldu. Eni türküyü bu sabaa biz sizinnän sesledik. Onu da tanıttı Evgeniy Kalçu, Dizginca küüyündän, Gagauziyanın genç yaşayanı, kendisini çekettirän yaradıcılık uurundan. Genç olan, angısı korkmêêr yazmaa kendi laflarını, korkmêêr onnardan toplamaa türküleri hem dä korkmêêr sţenaya çıkmaa. Bu mu diil bir örnek? Programamız ilerleer, musaafirimizi dä geçireriz.